Yani nasip olursa önümüzdeki senelerde ingot ve polisilikona kadar da ilerleyen bir süreç olabilir. Çünkü çok fazla hücre üretimi tesisi devreye gireceğini düşünüyoruz önümüzdeki yıllar ve yıllardan sonra.
Merhaba. Enerji Dönüşümü Fuarı EIF 2025'te Alfa Solar CEO'su Hüseyin Karabaş'la birlikteyiz. Kendisine hücre yatırımını soracağız. Merhaba Hüseyin Bey.
Merhabalar Mehmet Bey.
Hücre yatırım kararı aldığınızı duyduk. Bize anlatır mısınız detayları?
Hoş geldiniz önce. Tabii ki. Aslında biz hücre yatırımını yaklaşık 1,5 sene önce almıştık ama proje olgunlaştı. Hücre yatırımımıza başlıyoruz. Biliyorsunuz biz panel üretiyorduk bugüne kadar. Bunun bir alt segmenti olan, yani ham maddede biraz daha geriye gidiyoruz. Hücre yatırımımıza başlıyoruz. Burada iki faz halinde yapacağız yatırımı. 2,5 artı 2,5 gigawatt olmak üzere. Totalde 5 gigawatt olacak. Türkiye fotovoltaik endüstrisi de artık birçok firmasıyla hücre üretiminde önümüzdeki sene ciddi bir şekilde başlamış olacak.
Yatırımın maddi büyüklüğüyle ilgili bir öngörünüz var mı?
Hı hı. Yatırım iki faz halinde yapılacak. Total 350 milyon dolar tutacak bir yatırım. İlk fazında bunun yarısı yaklaşık 200 milyon dolara mal olacak. Altyapıyı falan hazırladığımız için daha öncesinde. 2026 yılının Q3'ünde hazır olmayı hedefliyoruz.
Peki şu anda sizin panellerde yerlilik oranı yüzde kaç? Hücreden sonra kaça yükselecek?
Aslında şöyle, biz panellerde bu yerlilik oranını hesaplarken hücreyi ayrı tutarak hesaplıyorduk bundan önce. Hücre hariç komponentin tamamı şu an Türkiye'de yapılabiliyor. Eskiden sadece cam kullanabiliyorduk, cam ve çerçeve. Şimdi artık cam, çerçeve, içinde kullandığımız enkapsülant malzemesi dahil olmak üzere birçok üretici girdi. Aslında burada sektör sadece panel üretiyor gibi gözükmesi çok doğru değil. Artık panelin bütün ham maddelerini de burada Türkiye'de üretebiliyor vaziyete geldik. Hücreyle birlikte de hücre dahil kısmının aslında tamamını biz burada ingottan başlayarak üretim yapacağız. Yani nasip olursa önümüzdeki senelerde ingot ve polisilikona kadar da ilerleyen bir süreç olabilir. Çünkü çok fazla hücre üretimi tesisi devreye gireceğini düşünüyoruz önümüzdeki yıllar ve yıllardan sonra. Şu an hücreyle birlikte bütün gördüğünüz bütün komponentler Türkiye'de üretilebilir vaziyette olacak.
İhracat nasıl gidiyor?
İhracat bu seneye kadar biliyorsunuz daha çok biz Türkiye piyasasına çalışıyorduk. İhracat satış hacmimizin %1'i kadar, yani çok düşük rakamlardı. İşte şimdi hücreyle birlikte Türk sanayisine acayip bir fırsat çıkmış oldu. Çünkü önümüzdeki seneden itibaren artık Amerika FEOC diye, yani endişe verici yatırım diye Çinlere karşı uyguladığı birçok mevzuatsal değişiklikler var. Önümüzdeki sene bu sebepten aslında bizim için Amerika ana pazarımız, ana ihracat pazarımız olacak. Yerli hücremizde avantaj sağlayacağımız için Çin dışı yatırımlarda FEOC, non-FEOC kavramı panel üretebildiğiniz sürece Amerika inanılmaz bir pazar.
İnşallah planladığınız gibi olur. Bu arada fuarda en çok konuşulan konulardan biri de mesken GES'ler. Sizin bu konuda bir çalışmanız var mı?
Şöyle, biz biliyorsunuz kurulum yapmıyoruz. Biz sadece panel üreticisiyiz. Zaten bizim panellerimiz hem mesken hem endüstriyel uygulamalar için ikisi için de aynı paneller kullanılıyor. Dolayısıyla bizim müşterimiz aslında meskenGES kurulumları da yapıyorlar bizim kurulum firmalarımız. Mesken GES'in biraz öne çıkma sebebi aslında şu an Avrupa'da yapılan her 10 santralin 7'si meskenlere yapılıyor. Tabii burada hem trafolara kapasiteler kullanmadan ürettiğini tüket felsefesi, çok fazla hatlara yük bindirmeden, hem de günün sonunda son tüketiciye böyle bir avantaj sunmuş olması aslında sektörün gideceği nokta. Biz Türkiye'de çok yavaş kaldık mesken GES'lerde. Bugüne kadar 24 gigawattı geçti şu an GES kurulumu. Bunun pastadaki paydan çok küçük bir pay aldı. Önümüzdeki sene biz de bunun artacağını düşünüyoruz. Bence hedef yıllık 1 gigawatt meskenGES olmalı. Ha, olur mu? Önümüzdeki sene belki zor.
Panel üreticisi olarak bir hızlanma hissediyor musunuz?
Evet, meskenGES tarafında meskenGES artık EPC firmaları ikiye ayrılmış durumda. Meskene çalışanlar var, endüstriyelle çalışanlar var. Tabii bu mesken GES'in hızlanması için aslında çok bu firmalara veya son tüketici olan ev sahiplerine bağlı bir durum değil. Burada mevzuatsal kolaylıklar lazım. Bunu da herhalde bakanlık görüyor. Bir iki iyileştirme yapıldı ama daha da kolaylaşması lazım. Kolaylaşırsa 1 gigawatt da çok büyük bir hedef değil.
Tamam, çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Biz teşekkür ederiz. Hayırlı fuarlar dilerim.
Peki. Alfa Solar CEO'su Hüseyin Karabaş'la birlikteydik. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.